Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Suudi Arabistan'dan Türkiye'ye biz 30 milyar dolar için hazırız. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Türkiye ile Suudi Arabistan'ın teknolojiden posta hizmetlerine, ulaşımdan ticarete kadar çeşitli konularda daha güçlü işbirliği yapabileceğini bildirdi. Uraloğlu, bakanlıkta Suudi Arabistan Ulaştırma ve Lojistik Hizmetler Bakanı Salih bin Nasır El Casir beraberindeki heyetle görüştü. Toplantıda iki ülke arasındaki ticaret hacminin yaklaşık 6,5 milyar dolara ulaştığını anımsatan Uraloğlu, bu tutarın kısa vadede 10 milyar dolara, uzun vadede ise 30 milyar dolara çıkarılmasının iki ülke için faydalı olacağını söyledi. Uraloğlu, iki ülke arasındaki ticaret hacminin artması için ulaştırma koridorlarının geliştirilmesi gerektiğine de dikkat çekerek, bu yollar aynı zamanda kalkınma ve güvenliğe de katkı sağlamaktadır diye konuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.